Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte baton kalıpta çikolata soslu San Sebastian hazırlayacağız. Lezzetli, güzel bir cheesecake tarifi. Hemen baton kalıpta hazırlayıp çok uzun süre dinlendirmeniz gerekmeyen güzel, lezzetli bir cheesecake olacak. Cheesecake'imiz için ilk önce çırpma kasesine iki yüz gram labne peyniri koyuyorum. Üzerine altı yüz gram taze krem peynir ekliyorum. Krem beyaz olarak da satılıyor. Bu şekilde kolaylıkla bulabilirsiniz. altı yüz gram taze peynir, iki yüz gram labne peyniri. Peynirleri çırpma teliyle karıştırıyorum. Peynirler karıştıktan sonra bir paket süt kreması ilave ediyorum. iki yüz milim. Çırpıcı ile karıştırıyorum. Cheesecake yaparken bütün cheesecake'ler için geçerli. Aşama aşama ekliyoruz ve her seferinde güzelce karıştırıyoruz. Buna dikkat edersek sorunsuz güzel bir cheesecake elde ederiz. Krema karıştıktan sonra bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve tekrar çırpıcı ile karıştırıyorum. Şeker karıştıktan sonra üzerine dört yemek kaşığı un ilave ediyorum. bir paket vanilin ekliyorum. Tekrar güzelce pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Un karıştıktan sonra teker teker yumurtalarını ilave ediyorum. Bir tane ilave ediyorum, çırpıyorum. İkinci yumurtayı ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Üçüncüyü ekliyorum, karıştırıyorum. Son olarak dördüncü yumurtayı ilave edip tekrar karıştırıyorum. dört adet yumurta kullanıyoruz ve her seferinde bakın karıştırıyoruz. Hepsini ilk etapta birden eklemiyoruz. Dikkat etmemiz gereken bu. Cheesecake harcımız artık hazır. Bakın gayet güzel kıvamlı bir cheesecake harcı oldu. Artık çırpıcıyı çıkartıyorum ve cheesecake harcını tel süzgeçten geçiriyorum. İçinde topaklanma kalmasın, pürüzsüz bir kıvam olsun. İçinde pütür kalmasın. Bütün harcı bakın çok güzel bir şekilde geçiriyorum. Cheesecake harcımız hazır. Pürüzsüz bir kıvam aldı.
otuza on bir santimlik kelepçeli kalıp kullanıyorum. İçine iki kat yağlı kağıt yerleştirdim. Şimdi cheesecake harcını içine koyup hazırlıyorum. Önceden ısınmış iki yüz derece fansız ayarda üzeri kızarıncaya kadar cheesecake'i pişiriyorum. Fırına su koymayı da ihmal etmeyin. Küçük ısıya dayanıklı bir kap ile su koyarsanız çatlamalar oluşmayacaktır. Bütün cheesecake'ler için bu geçerli. kırk beş elli dakika da rahatlık ile pişiyor. Eğer ki içinin böyle daha yumuşak olmasını istiyorsanız otuz beş kırk dakika yeterli gelecektir. Ve bakın cheesecake'imiz çok güzel pişti. San Sebastian cheesecake'in özelliği yanık olması, böyle güzel kızarması. Fırından aldım. Şimdi üzerinin ganajını hazırlıyorum. Ganajı için bir paket süt kreması kullanıyorum iki yüz milimlik paketlerde ve kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtıyorum. Krema kenarlarından kaynamaya başladığında ocaktan aldım. Şimdi içine iki yüz gram sütlü çikolata ekliyorum. Çikolataları karıştırarak eritiyorum. Kremanın sıcaklığı ile eriyecek ve karıştırıp pürüzsüz bir kıvam alacak. Bakın karıştırdıkça hemen çikolatalar eriyor. Çikolata ganajı hazırlar iken yüz grama yüz gram diye düşünebilirsiniz. iki yüz milimlik kremaya iki yüz gram sütlü çikolata ilave ettim. Bakın çok güzel bir kıvam aldı artık. Çikolata ganajımız hazır. Cheesecake'imiz de bakın soğudu. İlk fırından çıktığında kabarık oluyor ve biraz bekleyip soğuduğunda orta kısmı çöküyor. Bu gayet normal. Cheesecake'lerde bu oluyor. Endişe etmeyin sakın. Ve şimdi kalıptan çıkartmadan üzerine hazırlamış olduğum çikolata ganajını koyuyorum. Diğer cheesecake'lerde, daha doğrusu diğer San Sebastian cheesecake'lere göre bu üzerinde kalıp şeklinde olan çikolata sosuyla yenilecek. Normalde böyle üzerine akıtıp hemen kaşık ile yiyoruz. Bunu da pasta kıvamında dilim dilim servis yaparak yiyeceğiz. Çikolatayı koyduktan sonra kaşık ile her tarafına eşit gelmesini sağlıyorum. Cheesecake'imiz soğuk olacak. Buna dikkat edelim lütfen. Hazırlamış olduğumuz ganajı da hazırladıktan sonra hemen üzerine koyabiliyoruz. Şimdi cheesecake'in üzerini süslemek için yirmi gram beyaz çikolata kullanıyorum. Çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Ve içine bir yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum.
Kıvamını açmak için yapıyorum bu işlemi. Sütünü ilave edip güzelce karıştırıyorum. Çikolatamız zaten benmari usulü eridi. Benim kullanmış olduğum çikolata bademli bir çikolata. Sade olan beyaz çikolatalardan kalmadığı için bademli kullandım. Sade kullanırsanız daha rahat şekil verirsiniz. Böyle bademli taneli olduğu için böyle sıkarken bakın biraz pütürlük bırakabiliyor. Yol yol sıkıyorum bakın düz şeritler halinde ve üzerine kürdan ile çizikler atıyorum. Bu işlemi yapmak için bekletmiyoruz. Çikolata sosunu koyduğumuz an beyaz çikolatasını da koyup süslemesini yapmamız gerekiyor. Şimdi oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında üç dört saat dinlendiriyorum. Mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Hiç dinlenmeden tabii ki yapamıyoruz. Cheesecake'lerin özelliği dinlenmesi. En az dinlenen cheesecake de San Sebastian. Artık kalıptan çıkarıyorum. Bakın yağlı kağıt yerleştirmiştik kenar kısımlara. Yağlı kağıdını da alıp servis tabağına alıyorum. Baton kalıpta çikolata ganajlı nefis bir San Sebastian hazırladık. Şimdi cheesecake'i dilimleyip bakın iç dokusunu da sizler ile paylaşıyorum. Cheesecake'i kırk beş elli dakika pişirdim. Böyle pasta formatında dilim dilim olması için. Az pişmiş seviyorsanız otuz beş kırk dakika pişirmeniz yeterli. Hatta otuz dakika bile pişirip böyle içi akışkan olarak da yiyebilirsiniz. Bakın nefis bir San Sebastian hazırladık. Üzeri çikolata ganajlı, pasta gibi böyle dilim dilim yiyebileceğiniz nefis bir tarif. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bu güzel cheesecake'i denediğinizde bana küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Lezzetli, güzel bir tatlı hazırladık bugün sizler ile birlikte. Bakın sunumu çok şık ve çok lezzetli. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Nefis bir cheesecake ile veda ediyorum ve sizleri doku testiyle baş başa bırakıyorum. Bakın harika bir görüntüsü var. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.